Zafer, halkın kaybolmuş umudunu yüreğinde taşımaktır. Zafer, yılgınlığa ve tükenmişliğe çare olmaktır. Zafer, kişisel ikballerini memleketin istiklaline değişenlere göz yummamaktır. Zafer, para yoksa bulunur, ordu yoksa kurulur diyecek iradeye sahip olmaktır. Zafer, itibar suikastı yapanlara, ölüm fermanını çıkaranlara, memleketin kalbinden ya istiklal ya ölüm diye haykırmaktır. Zafer, imkansız denildiğinde güvenle, cesaretle, akılla, bilimle imkansızı yırtıp atmaktır. Zafer, kaderde yoldaşlık, zorlukta kardeşlik, yoklukta paylaşarak çoğalmaktır. Zafer, zafere inanmaktır. Çünkü sen inanırsan herkes inanır. Ve tüm zorlu mücadelelerin sonunda zafer, azimle yeni bir gelecek yaratmaktır. Zafer, zafer benimdir diyenlerindir. Dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmaz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.